Bir derdim var dinleyin ey gökteki yıldızlar, beni benden çalarak kaybolup gitti yıllar. Aşk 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 yüzünden ızdıraba kul oldum, ömrüm böyle tükendi, ne kadar zalim yıllar. Gönlüm söz dinlemiyor, sevdiğimi ver diyor, kim görse şu halimi bir daha sevme diyor. Oh, aşk yüzünden Arap saçına döndüm, çöz beni Arap saçı. Çivi çiviyi söker, budur bunun ilacı, budur bunun ilacı. Sen gittin saçlarıma erimez karlar yağdı, mevsimlerin tadı yok, baharım sende kaldı. Ansızın gidiverdin, haber bile vermedin, hem kendin harap oldun, hem beni benden ettin. Gönlüm söz dinlemiyor, sevdiğimi ver diyor, kim görse şu halimi bir daha sevme diyor. Oh, aşk yüzünden Arap saçına döndüm, çöz beni Arap saçı. Çivi çiviyi söker, budur bunun ilacı, budur bunun ilacı.
Harika.
Teşekkür ederim.
Yani bir şey söyleyeyim mi sana, gel. Yani o kadar zor, o kadar zor bir parça.
Çok teşekkür ediyorum.
Hakan görüyorsun değil mi?
Maşallah.
Zor bir şarkı.
Vallahi süper.
Yani e,
Süper. Müge zaten artık alıştırıyoruz. Yavaş yavaş sahneye çıkacak.
biz zaten biliyorsun sağ olsun bizi kadroya aldı as solistimiz.
<laughs> Evet. Evet. Aldı. Az solisti biz.
Ben las solist, sen de solist, birlikte çalışıyoruz sağ olsun.
<laughs> Tabii. <laughs> Evet. Last solist güzel ama. <laughs> Last solist güzel.
As solist.